Hocam sizi tanıyabilir miyiz?
Serap Yıldırım ben, e, sosyal hizmet uzmanıyım. E, yaklaşık on sekiz yıldır Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda e, kadınlarla, çocuklarla, yaşlılarla, dezavantajlı gruplar dediğimiz e, madde bağımlısı gençlerle, bireylerle, e, kadına yönelik de kadın sığınma evlerinde e, çok fazlaca deneyim elde ettim. Ve yaklaşık böyle altı aydır da Büyükşehir Belediyesi'nde daire başkanlığında görev almaktayım. E, Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı'nda e, biz e, yaklaşık üç ay önce e, madde bağımlılığı danışmanlık ve eğitim merkezini açmış e, bulunuyoruz. E, tabii ki e, gençlere yönelik yaptığımız e, projelerimiz arasında aslında madde bağımlılığı danışmanlık e, merkezimiz e, daha çok e, tedaviye yönelik bir danışmanlık hizmeti sunuyoruz. Aynı zamanda ama koruyucu önleyici hizmet e, de sunmaktayız belediye adına. E, bu sorun e, tabii ki bir merkezde e, bir e, çözülecek bir sorun değil bir merkez olarak. Biz Büyükşehir Belediyesi olarak bir pilot çalışma başlatmış e, bulunuyoruz şu aşamada. E, o problemin, e, sorunun, bağımlılıkla mücadelenin tek, tek taraflı yürütülemeyeceğini, toplumsal bir problem, bir sorun olduğunu, bir dayanışma ruhuyla tüm kurumların bir arada olarak çözebileceği bir sorun olduğunu da biliyoruz açıkçası. Belediye olarak açtığımız merkezde öncelikli olarak toplumsal farkındalığı geliştirmek adına risk grupları üzerinde çalışmalarımızı yapıyoruz. Mahalle forumları yapıyoruz. Hizmetlerimiz arasında ve planlarımız arasında, projelerimiz arasında da bulunmaktadır. Biraz önce de belirttiğim gibi yaklaşık üç ay önce biz merkezimizi açtık. Bir pilot çalışma olarak başladık. Üç arkadaşımızla şu an çalışmalarımız başladı. Bir sosyal hizmet uzmanı, iki sosyal hizmet uzmanı, bir psikologla çalışmalarımız başladı. Yapılandırılmış bir eğitim programımız var. Danışan almaya başladık. Bağımlı bireyler bizlere başvurabilir. Danışan olarak burada arkadaşlarımız meslekinde, mesleğinde deneyimli arkadaşlarımız onlara destek olmaya başladılar. Programımız yapılandırılmış bir programla devam ediyoruz. Kişilere, bireylere ulaşmaya çalışıyoruz, bireylerle çalışıyoruz. Bireylerle çalışırken tabii ki aileyle de çalışıyoruz. Toplumun çeşitli kurumlarıyla da işbirliği halinde çalışmalarımız devam etmektedir. Şu an ekibimizde bir psikologumuz, iki sosyal hizmet uzmanımız bulunmaktadır. Hedeflerimiz arasında psikolog sayımızı arttırmayı hedefliyoruz. E, tabii ki diğer meslek gruplarından da ilerleyen süreçlerde merkezin büyümesi ve e, bu merkezin yaygınlaşması halinde diğer meslek gruplarına da dahil edeceğimiz arkadaşlarımız var. Ekip yapısında e, açıkçası dikkat ettiğimiz noktalardan en önemlisi alanda e, bir süre deneyim göstermiş, bağımlılık alanında, bağımlılıkla mücadele konusunda deneyim göstermiş arkadaşlarımızı tercihen e, burada görev verdik. E, çalışmalarımızı bu şekilde bu arkadaşlar üzerinden devam ediyoruz. E, açıkçası bizim için aslında en önemli noktalardan bir tanesi de aileyle iletişim, e, toplumun diğer dinamikleriyle kurduğumuz iletişim ve ilişki ağıdır. E, bu e, ağ e, ve ailelerle beraber bize aslında danışanlar gelmeye, bağımlılıkla mücadele konusunda kişilere destek vermeye devam ediyoruz. E, ailelere e, önerimiz, ailelerle aslında yol aldığımız e, konuyla ilgili de şunu söylemek isterim. Biz özellikle mahalle çalışmaları yapıyoruz. Muhtarlarla, mahallede e, mahalle temsilcileriyle çalışmalar yapıyoruz. E, bunlar üzerinden bize e, bağımlı e, bireyler dediğimiz, gençler dediğimiz kişileri yönlendirmelerini istiyoruz. Bu merkezde bu e, vesileyle biliyorsunuz bağımlılık e, sürecine dahil, bağımlılıkla mücadele konusunda kişiyi bu tedavi sürecine dahil etme zorlu bir süreç olduğu için e, kısa sürede sonuçlandırılacak bir şey değil açıkçası. Kişinin merkeze gelip bir e, hizmet almaya başlaması zorlu bir süreç. E, bunun e, aile desteğinin önemli olması, sosyal desteklerin e, olması gerekiyor ki kişiyi bu süreçte canlı tutalım ve kişiyi bu sürece dahil edebilelim, yol alabilelim. E, aslında bağımlılıkla mücadelenin en önemli noktalarından bir tanesi koruyucu, önleyici faaliyetlerdir. Bizler belediye olarak sadece bu merkezde aslında çalışmalar yürütmüyoruz. Belediye olarak birçok kültür, sanat, spor alanlarında da çalışmalar yürütüyoruz. Risk grubu diye nitelendireceğimiz gençlerimiz, çocuklarımız, kadınlarımız, yaşlılarımız gibi gruplarla aslında biz çalışmalarımızı her alanda yapıyoruz. Kişileri sosyal hayattan uzaklaştırmamaya, sosyal hayata, toplumun içerisinde var etmeye yönelik çalışmalarımız var. Kişi istiyoruz ki kültürle, sanatla, sporla buluşsun ve hayatında önemli dönem noktalarını bu şekilde hayatta canlı tutsun istiyoruz. Kişi yalnızlaştıkça, kişi toplumdan uzaklaştıkça, kişi e, sosyal ortamını yitirdikçe aslında bir nevi e, toplumsal sorunlarla, e, ruhsal problemlerle baş etmekte e, zorlanmaktadır. E, bu sebeple de açıkçası biz kişileri e, sanatsal anlamda, kültür anlamında donanımlı hale getirecek hizmetlerimize e, devam ediyoruz. Belediye olarak da koruyucu önleyici çalışmalarımızdan en önemlisi de budur, budur diyebiliriz. Aynı zamanda bizim toplumsal düzeyde farkındalık çalışmalarımız var. Mahalle forumlarımız e, var ve ilerleyen süreçte mahalle forumlarımız da devam edecektir. Kampanyalarımız başlayacaktır. Kampanya, bağımlılıkla mücadele konusunda kampanyalarımız yürütülecektir. Ve aynı zamanda bağımlılıkla mücadelenin tek taraflı sadece belediye nezdinde yürütülemeyeceğini, e, bunun birçok ayağının olduğu, aile ayağının, toplum ayağının, devlet mekanizmalarının, kamu kurumlarının da işbirliği halinde ve dayanışma ruhuyla beraber çözüleceğini bildiğimiz için biz aslında toplumu, e, toplumu ve bireyi tek başına korumak değil, aslında toplumsal dayanışma ruhuyla korumayı hedefliyoruz. Rehabilitasyon süreci zorlu bir süreç. Evet, rehabilitasyon süreci zorlu bir süreç. Tabii ki rehabilitasyon sürecine, tedavi sürecine yönlendirmek zorlu bir süreç ama aynı zamanda bir süre bizden hizmet almış, bağımlı diyeceğimiz bireyin temiz kalması da o da ayrı bir süreç olduğu için de aslında biz yine koruyucu önleyici çalışmalarla e, yürüttüğümüz çalışmaların benzerini aslında o süreçte de tekrar bireyle e, sosyal donatılar üzerinden aslında devam ettiriyoruz. Hiçbir zaman aile desteğinden uzak e, kalmamalı birey. Hiçbir zaman sosyal yaşamdan geri kalmamalı, eğitim süreçlerinden geri kalmamalı. Bu yönlü bireyi, kişileri desteklemeyi hedefliyoruz ve rehberliğimizi bu şekilde e, yapıyoruz.
E, son olarak neler söylemek istersiniz? E, yani hem ailelere hem genel anlamdaki gençlere çağrınız var mı?
E, tabii ki e, bağımlılıkla mücadele zorlu bir süreç. E, bağımlılıkla, toplumlarla e, çalışmak zorlu e, süreçleri gerektiren bir şeydir ama önemli adımlar e, attığımızı düşünüyorum. Belediye adına önemli bir adım attığımızı düşünüyoruz. E, iyi bir e, iş çıkaracağımızı, buradan iyi bir hizmet üreteceğimizi, kişilere, bireylere yardım edeceğimizi, ailelere, toplumlara bir nefes e, olabileceğini düşünüyorum. Kimseyi geride bırakmak istemiyoruz. Kimseyi bu bağımlılıkla mücadele konusunda yalnız bırakmak istemiyoruz. Desteklerimizi her zaman sürdüreceğiz. Ancak topluma ve bireylere ve ailelere aslında şu mesajı vermek yerinde olur diye düşünüyorum. Özellikle ailelerin kişilerle, çocuklarla, gençlerle bağlarını hiçbir zaman koparmaması, toplumla hiçbir zaman koparmaması gerektiğini düşünüyoruz. E, bağ her zaman bizi hayatta tutar, güvende tutar. Sosyal iletişim her zaman bizi güvende tutacaktır. E, ailelerin de her zaman gençlerle iletişimi e, kuvvetli olması gerektiğini düşünüyorum. E, hiçbir zaman onlarla iletişimi koparmamaları, bir güven bağı oluşturmaları gerekiyor ve çeşitli sinyalleri de göz önünde bulundurmak gerekiyor özellikle. Sosyal izolasyonu çocuğun başlamışsa, gencin başlamışsa, eğitim süreçlerinden kopmaya başlamışsa bunlar önemli e, sinyallerdir. O yüzden dikkate almak, almaları gerekir. Toplumsal olarak da hiçbir zaman dayanışma ruhunu yitirmememiz gerekiyor. İşbirliği halinde biz bağımlılıkla mücadelede başarılı olacağımızı düşünüyorum. Diyarbakır bu konuda açıkçası dayanışma ruhunun yüksek olduğu, kentin toplumsal sorunlarda kenetlenmesinde Ne sivil toplum örgütlerinin ve çeşitli kuruluşların bir arada olacağı bir ruha sahip olduğunu düşünüyorum. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda bir
Bir yürüyüş yapıldı. O yürüyüşe ilişkin de neler söylemek
geçtiğimiz haftalarda uyuşturucuyla mücadele birlikte bir yürüyüş gerçekleştirdi. Gördüğümüz kadarıyla, katıldığımız kadarıyla da platformun yürüyüşünün iyi geçtiği ve toplumun da bu konuda, kurumların da bu konuda duyarlı olduğunu görüyoruz. Demek ki bizler Diyarbakır halkı olarak, Amed halkı olarak biz bağımlılıkla mücadelede iyi bir yoldayız ve bu konuda başarılı olacağımızı düşünüyoruz. Yeter ki doğru adımlar atalım, yeter ki zamanında müdahalelerde bulunalım. Aslında yeri gelmişken bahsetmek de gerekiyor. Şimdi biz Büyükşehir Belediyesi olarak bu birimi açtığımızda, merkezi açtığımızda çalışmalarımıza başladık ama merkez ilçe belediyelerimiz ve aynı zamanda yakın ilçe belediyelerimizle de bir işbirliği içindeyiz ve bir koordinasyon kurduk. Onlarla da beraber aslında bu çalışmayı bir yandan diğer ilçe belediyeler üzerinden de planlıyoruz ve yürütmek gibi bir gayemiz de var. Aynı zamanda Kent Konseyi üzerinden de şu an otuz bir Mayıs ve bir Haziran tarihlerinde iki günlük yapılacak olan bir çalıştay programımız da var. Büyükşehir Belediye'miz de bunun içi, içerisinde dahil çalışmalarına başladı şu an Kent Konseyi. Çalıştay programı da madde bağımlılığıyla alakalı bir çalıştay programı yapılacak. Kentin bütün kurumları, kuruluşları, sivil toplum örgütleri, kentte aslında bu konuda duyarlı olan bütün herkesi davet ediyoruz. Kent Konseyi bunu duyurusunu eminim ki yakın bir zamanda da yapacaktır. Bu da kentte aslında bir eylem planı çıkarmak, kentte bir işbirliği geliştirmek, kent aslında bir toplumsal dayanışma ruhuyla bu anlamda bağımlılıkla mücadelede kenetlenmesini bekliyoruz. İyi de olacağını umut ediyorum.
Ee, Serap Hanım, sorularımıza cevap verdiğiniz için teşekkür ediyoruz. Size de başarılar diliyorum. Emeklerinize sağlık. Umarım, umarız e, en kısa sürede bu tür sorunlar toplumda bu çürümeye neden olan e, birçok sorunlar var. Bu sorunların bir an önce çözüme kavuşması. Size başarılar, emeklerinize sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Bizi ağırladınız, bizleri sesimizi duyurma şansı verdiniz. Bize belediyemizin çalışmalarını aktarma şansı verdiniz. E, bu konuda size teşekkürlerimi sunuyorum. Emeğiniz için çok sağ olun. İyi ki geldiniz. Sağ olun.
on beş Aralık iki bin on yedide başladık yayın hayatımıza. O günden bugüne binlerce röportaj, canlı yayın ve özel dosya çalışmasıyla Emeğin, direnişin, hakikatin sesi olduk. Öz Gündem sadece haber değil, hafızadır, mücadeledir, emektir. Özel dosya çalışmalarımızla yaşananları kayıt altına aldık. iki bin on altı yılında kanun hükmünde kararnamelerle ihraç edilen kırk dört akademisyen, memur ve işçinin tanıklıklarıyla hazırladığımız Türkiye'den K Y K manzaraları, kırk kadın ve dört ortak felsefi soruyla kadınların çağını anlattığımız Kadınların Yüzyılı ve Covid on dokuz sürecinde elli üç kişinin deneyimlerini içeren Koronavirüsün Düşündürdükleri adlı üç ayrı kitapla sesleri görünür, sözleri kalıcı kıldık. Röportajlarımız, canlı yayınlarımız ve özel dosyalarımız hız kesmeden devam ediyor. Her hafta farklı konu ve konuklarla emeğe ve hakikate ses olmaya devam ediyoruz. İlkemiz açık ve nettir. Emek, pozitif dil ve ilkeli yayıncılık. Köşe yazılarımızda, röportajlarımızda ve canlı yayınlarımızda bu esaslı duruşu taşıyan insanlara yer veriyoruz. Taraf değil, objektifiz, asparagas değil, kaynaklı habercilik yapıyoruz. Cinsiyetçi değil, toplumsal cinsiyet eşitliğini esas alan bir haber dili kullanıyoruz. Negatif, ötekileştirici bir dil değil, onarıcı, yapıcı ve pozitif bir dil önceliğimiz. Her cumartesi kadınlara özel bir köşemiz var. Kadınların kaleminden her cumartesi bir mektup. Kadınlar bu köşede diledikleri her konuda duygu ve düşüncelerini özgürce paylaşıyor. Öz Gündem sadece bir yayın değil, bir dayanışmadır. Sizleri de web sitemizi takip etmeye, sosyal medya hesaplarımızı paylaşmaya ve YouTube kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz. Aylık sadece on T L'lik gönüllü bir destekle YouTube kanalımızın katıl butonuna tıklayarak emeğin büyümesine katkı sunabilirsiniz. Bugüne kadar bize emek veren, sesimize ses katan herkese tek tek teşekkür ediyoruz. Bu yolculuk hep birlikte daha güçlü. Öz Gündem, objektif, ilkeli ve pozitif haberin adresi.